Anlamda farklı konularda eğitim başlıkları hazırladık ama
İstanbul Sözleşmesi anayasamıza göre kanun hükmünde, yani kanunla aynı hükümdedir diyen Coşkun, İstanbul Sözleşmesi'nin önemli ve biz Türk kadınları için gurur kaynağı bir diğer tarafı ise hazırlanması ve diğer ülkelere sunulmasını sağlayan tarafın Türkiye olmasıdır. Aradan geçen zamanda ne yazık ki İstanbul Sözleşmesi uygulamada yaşanan sorunlarından ziyade kaldırılması yönüyle tartışılmış, kadına yönelik şiddet artmasına rağmen İstanbul Sözleşmesi gibi koruyucu kanunlara ihtiyaç olmadığı savunulur hale gelmiştir. İstanbul Sözleşmesi ve 6284 sayılı yasa, kadınları şiddetten korumaya, şiddetin önlenmesine, şiddet uygulayanın cezalandırılmasına ve mağdurun korunmasına yönelik hükümleri içermektedir. Şiddet mağduru kadınlara gerekli politikalar üretilmesi için İstanbul Sözleşmesi'nden vazgeçmiyoruz diyerek sözleşmeye sahip çıktı.
diyorlarsa bilgilendirmek adına bir çalışma daha yapılabilir. Bu tür talepleriniz varsa hani konuşalım.
Ya nasıl okutabiliriz, nasıl?
Tabii.
Coşkun, bu yüzden biz kadın cinayetlerinin durdurulması, kadına yönelik şiddet ve ev içi şiddetin önlenmesi için gereken tüm tedbirlerin alınması ve yasaların uygulanması, İstanbul Sözleşmesi'nin yüklediği tüm yükümlülüklerin yerine getirilmesi için bu sözleşmenin hazırlanmasında ve uygulanmasında emeği geçen herkesi sesini yükseltmeye ve mücadele etmeye çağırıyoruz. İstanbul Sözleşmesi'ni tartışmaya açmak bile şiddeti arttırdı. Sadece Temmuz ayında 36 kadın cinayeti işlendi. Cinayet kurbanı kadınların yarıdan çoğu eşleri tarafından öldürüldü. Aileyi yıkan İstanbul Sözleşmesi değil, erkek şiddeti. Tartışma bitirilsin, sözleşme uygulansın çağrısında bulundu.